Harcı ustalar yapıyor. Sen de sadece gösteriş yapıyorsun diyenlere. Bu canlı yayın. Canlı yayın yapıyoruz da inandıramıyoruz arkadaşlar. Evet, uzun zamandır canlı yayın yapamıyoruz. Çünkü taş duvarımı bitirdim. Üstünün lentosunu da döktüm. Çok şükür. Şimdi bu garaj yeri var ya, araba garaj yeri. Oraya inecek merdiveni yapıyorum. Dün birinci basamağını döktüm. Bugün ikinci basamağını döküyorum. Altından drenaj borusu geçirdim. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ya Allah.
İyice karışmazsa harç bir şeye yaramaz. O yüzden 3-4 defa alt üst ediyoruz. İyice birbirine karıştırıyoruz harcı. Hoş geldiniz. Uzaktan birilerinin geldiğini görüyorum ama bu kadar uzaktan okuyamıyorum. Sonra bakarım. Evet, iyice karıştırdık. Şimdi de suyunu verip kıvamını ayarlamakta sıra. Hepsinin ayrı ayrı önemi var. Harç ölçüsü ayrı önemli. Karıştırmak ayrı önemli. Çok sulu ya da çok katı olmaması ayrı önemli. Vallahi inşaatta bu gidişle ön lisans okuyacağım. <laughs> Valla duyar gibiyim. Okursun diyorsunuz değil mi? Evet, yeni gelen arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Şunu da dolduralım. Üstüne çekince kıvamına getirmek için üzerine su serpmemiz gerekecek çünkü. Evet, çok uzun zamandır canlı yayın yapmıyoruz. Duvarı bitirdik. Çok şükür üstünü lentosu döktüm. Şimdi sıra buraya iniş merdivenini yapmakta. Hop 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 hop. Sana izin vermezler. Kendine yol bulup gidiyor. Evet. Bu kadar yeterli. Biraz da su içtik. Dün hava yağmurluydu. Bugün çok güzel. Evet. Suyunu taşırmamak lazım. Bütün çimentosu yerlere dökülür. Rahmetli babam öğretmişti bunu. 3 teneke kuma, bir torba çimento. Pardon, 3 el arabası kuma.
Kolay gelsin.
Hoş geldin. <laughs> Işığı kapatalım.
İnşaata devam.